Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Masamız çok kirleniyordu. Bunun için eski dolaplardan şöyle bir cihaz buldum. Yaklaşık 10 yıllık bir makina. Küçük ev aletlerinden el süpürgesi, şarjlı. Şuradan da şarj edilip kullanabileceğimiz girişi var. Bunun adaptörü kayıptı. Adaptörünü bulamamıştım. Şöyle üzerine baktığımda Fakir marka olduğunu gördüm. Tabii bunun üstündeki parçaları da mevcut. Onları yıkadım. Çok pisti. Üzerinde Fakir markası mevcut. 3.6 volt olduğu yazıyor. Vacuum cleaner diyor. Burada bir motor var. Vakum yapıyor. Buradan da üflüyor. Buradan vakum çekiyor. 220 volt, 230 volt, 50 Hz, 4.5 volt doğru akım, 160 miliamper şarj adaptörüne ihtiyacı varmış bu cihazın çalışması için, şarj olabilmesi için. Ben de her yeri araştırdım. Bu çok kirliydi, çok pisti. Ben bunu iyice temizledim. Bu da çok pisti. Şöyle bir adaptör buldum. Eski oyuncakları şarj eden bir adaptör bu da. Bunun voltaj değerleri 44.8 volta 200 miliamper. Aslında bu adaptör bunu şarj edebilir. Adaptör çalışıyor ama bunun ucu tabii ki buraya uymuyor. Şu uç farklı olduğu için buraya takamıyoruz. Bu ucu buradan kesip farklı bir soket takıp buraya takılabilirdi. Ama sonradan çok kararsız kaldım. Yapmadım bunu. Çatı katımı iyice karıştırdım. İyice aradım, taradım. En sonunda bunun kendi orijinal adaptörünü şans eseri bulabildim. Onu da çok kirli olduğunu tekrardan belli göstermek istedim. Silmedim hiç. Şimdi sileceğiz. Hemen göstereyim adaptörü de. Ve karşınızda bu pis adaptör. Şöyle hemen üzerine baktığımız zaman 4.5 volt 160 miliamper olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Orta soketimiz artı, çevresi de eksiymiş. Bu sokete çok pis olduğu için bu da çok pisti. Yani 10 yıllık neredeyse. Bu sokete bu direkt tak diye olacaktır. Çünkü buna ait. Direkt buna ait. Evet. Bu adaptörü şimdi temizleyeceğiz. Çok pismiş. Şimdi bu cihazı da sökeceğim. Şu anda zaten hiç çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Böyle ileri yaptığım zaman hiç çalışmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Buraya bastığım zaman şuradaki kilit mekanizması açılıyor. Buradaki koruma şeyleri çıkıyor. Ben onları da yıkadım. Çok kirliydi. Çok kötüydü. Kenara atılmış, unutulmuş. Yıllardır orada bekliyordu. Ta ki bugüne kadar. Masamın etrafında küçük kirlilikler oluyor. Tozluklar oluyor. Bunları çekmesi için bana yardımcı olacaktır. Çok işime yarayacaktır. Şimdi şu adaptörümüzü bir silelim. Parlatalım. Canlandıralım bakalım.
Böyle eski dolaplardan bir şeyler bulup işime yarayan şeyler denk gelince çok mutlu oluyorum. Gerçekten mutlaka sizin de vardır haberiniz olmayan şeyler. Değerlendirin böyle şeylerinizi. Adaptörün çalışıp çalışmadığını da voltmetre ile kontrol edebiliriz tabii ki. Emin değiliz çalışıp çalışmadığını, siliyorum ama keşke önce onu kontrol etseydik. Bakalım çalışacak mı? Ben ümit ediyorum çalışacak ya. Belki de kenara köşeye atmamızın sebebi bu adaptörün bozuk olmasıydı. Kolonyayla temizliyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Islak mendil de silebilirsiniz ama ıslak mendilin şöyle bir sıkıntısı var. Bu kabloya zarar veriyor zaman içerisinde. Dökülüyor kablo, açılıyor yani telleri çıkmaya başlıyor. Islak mendil o yüzden iyi bir şey değil aslında. Bu kablo gerçekten çok güçlü yani o 160 miliamper bu kablodan fazla fazla geçer. Daha iyi temizliyor. Bunda %80 alkol var. Alkolün temizlemeyeceği, hijyen sağlamayacağı hiçbir şey yok zaten. Şimdi bu şarj adaptörünün tabi üzerinde bir ışık gösterge bir şey yok. Fişe takıyorum. İnşallah yanmayız, patlamayız. Patlamaz zaten, korumalı bir şey var. Akım korumalı cihazımız var. Evet, şu anda bir sıkıntı yok. Çalışıyor. Eski bir voltmetrem var. Şöyle göstereyim. Bunu DC kademesinde 20 volt bölümüne çeviriyorum. Şu uç kopmuş. O yüzden yine de işimizi görecek, sonuçta ucunda tel var. Bunu tam olarak ortaya takıyorum. Çünkü içinde bir tel girişi var. Bir de yanlarına koyduğum zaman şu teli bize kaç volt verdiği yazacaktır. Hemen size de göstereyim. Evet, şu anda 4.72 volt elektrik veriyor. Çok düşük bir voltaj. Zaten bunun içinde çok yüksek bir voltaja ihtiyacı yok. Tabi gerilime girdiği zaman 4.5 volt net olarak verecektir. Şuradaki istediği voltaj birimi budur. 4.5 volt 160 miliamper. Adaptörümüzün de bakalım üzerine tekrar. Az önce çok kirliydi. Evet, tekrar bakalım. Evet, tam olarak şurada yazıyor. Çıkış olarak 4.5 volt 160 miliamper. Bu buna ait olduğu kesin yani. Şimdi bunu şarj edeceğiz ama şarj etmeden önce şöyle aparatlarını da yıkadım. Şu parçaların hepsini, bu parçalar çok berbat haldeydi. Hepsini yıkadım. Aynı böyle sıfırmış gibi oldu. Tertemiz oldu. Çok hoşuma gitti bu şekilde olmaları. Şu parçalar çok kirliydi. Hala da biraz daha kirli kenarlarda. Ama elimden geldiği kadar iyi bir şekilde yıkadım. Şöyle bir kafalığı var. Onu da göstereyim. Şurada bir şeyler yazıyor. Dikkat falan yazıyor.
Evet, bu şekilde yazılar var. Şöyle üzerinde modeli falan da yazıyor. Böyle bir şuradan çekiyor. Böyle şimdi göstereyim nasıl olduğunu da. Evet, bu şekilde takılıyor. Tabii biraz daha ileriye bastırmamız gerekecek. Bu şekilde takılıyor. Şu en son yeri de önce altı takılıyor. Şurada çentiği var. Şurada boşluğu var. Daha önce ilk defa takıyorum şu anda. Ben de hani bakınca anladım yani direkt. Alt tarafı taktığımız zaman bakalım tam yerleşmesi lazım. Yani şuranın biraz daha ileri gitmesi lazım. Olmadı galiba, bakalım. Evet, şu anda buraya da bastırdığım zaman evet, bu kilit mekanizması tuttu artık. Bu şekilde bir elektrikli süpürgemiz var. Bu şekilde bunu şöyle etraftaki tozlar falan olunca, bir şeyler kirlendiği zaman çekmek için kullanabilirim. Çok güzel bir şey bence. Bu şekilde ayarlanabilmesi. Buradan çekip buradan temizleyebiliyoruz sonra. Bunun da içi çok kirliydi. Güzelce yıkadım. Yani 10 senelik bir makina. Şimdi şu kutuyu ben tornavidayla komple açmayı deneyeceğim. Bakalım içerisinde ne var. Ben de merak ediyorum. Eminim siz de böyle şeylerin içerisinde merak ediyorsunuzdur. Yani zaten şu an çalışmıyor. Şarj etsek de pili ölmüştür. Çünkü uzun yıllarca şarj olmadığı için pilleri ölüyor. Pilleri öldüğü için de pilleri değişmesi gerekebilir. Ben bunu bir vidayla, tornavidayla bir açacağım. Bakalım elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Sonra şarj edeceğim. Bir saat şarj edeceğim. Sonra çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Eğer çalışmazsa buna yeni pil alabiliriz. Yeni pil alırsak çalışacaktır mutlaka. Zaten ilk defa biz söküyoruz şu anda. Fabrika bu şekilde vermiş. Yıllar yıllar önce bu şekildeymiş. İlk biz tornavidayla açıyoruz şimdi. Bu benim çok ihtiyacımı karşılayacak eğer çalışırsa. İçerisindeki motor da büyüktür eminim.
Tamam, şimdi yavaş yavaş kasamızı esnetebiliriz plastiklerinden. Şurada bir yuvarlak bir şey var. O duruyor. Evet, şu anda açılıyor. Ben de bakayım gösterebiliyor muyum? Evet, gayet iyi görüyorsunuz. Şu anda açıldı şu şekilde. Yani şurada pilleri görmeye başladık zaten. Şöyle altı da bu şekilde. Burada büyük bir motor bizi görüyor. Evet, çok güzelmiş gerçekten içi. Harika bir sistem. Mükemmel bir sistem yapmışlar. Burada 1, 2, 3 tane pilimiz var. Çok farklı piller. Bende şöyle piller de var. Eski powerbanklerden çıkan pillerden. Daha farklı bunlar tabii ki. Bu daha farklı bir pilmiş. Hemen şöyle üzerindeki tarihe de bakabiliriz. Bakalım ne yazıyormuş. Hangi yıldan kalmaymış öğreniriz. 3.6 var volt, 3.6 volt Huanyu diye bir markaymış. Batarya. Burada tarih yazmıyor mu? Yani şurada yazıyor mu? Bakayım. Burada bir tarih göremedim. Maalesef tarihimiz yazmıyor. Motorun üzerinde yazılar var. Onları göstereyim. Burada farklı farklı yazılar var. Güzel bir motormuş bu gerçekten. Buraya da çok sağlam bir şekilde oturtmuşlar. Burada da anahtarımız var. Buraya ileri yaptığımız zaman devre tamamlanmış olacak ve motor dönmeye başlayacak. Burada bir yay mekanizması var. Kapağın kapanabilmesi için. Burada da şarj yuvası var. Şarj edebilmek için. Yani tarih baktım ama şuradan motorun içerisindeki bakırların kalınlığını da görebilirsiniz. Çok güçlü, çok güzel görünüyor. Şöyle pile bir bakalım. Pili bir ölçelim olmadı ya. Pili bir ölçelim. Ben pilden hiçbir volt alamayacağımızı düşünüyorum ama bakalım nasıl bir sonuç verecek. Fişi tam yerleştirmemişim. Şimdi taktım. Şimdi voltaj kadememizi göstereyim. Şöyle eski tip bir voltmetrem var. Burası DC bölümü. DC voltları ölçüyor. Şurası da AC bölümü. Şimdi bu DC volt 20 volt aralığına kadar ölçebilecek. Şimdi buraya değdirdiğim zaman, altındakine de değdirdiğim zaman bir volt vermesi gerekecek. Bakalım. Şu anda 0.66 yazıyor. Gerçekten bitmek üzere. Ölmüş bitmiş yani. Şimdi bu pilleri değiştirme ihtimalimiz var ama bu tarzda bir pil bulamayabiliriz. Çok farklı bir pilmiş. Şöyle hatta çıkartalım.
Bu şekilde çıkartılabiliyor. Burada 5211 falan yazıyor. Şöyle tekrardan göstermeye çalışayım. Sanki bir bütün şeklinde gibi ama şurada bir boğumu var. Şöyle bir boğum var. Ve şurada bir boğum var. Küçük küçük bayağı bir. Bu piller genellikle elektrikli şarj tornavidaların kutularında oluyor. Böyle altta duran. Onlarda olan piller aslında. Bunlar kolay kolay bulunamayan piller. Bu laptop bataryalarındaki piller de bunlara dahil ama bakalım, şu anda piller aslında kötü gibi durmuyor. Belki ihtimal çalışır, şarj olur. Şurada da süngeri varmış zarar gelmemesi için. Şimdi ben bunları takacağım. Bakalım çalışacak mı ya şarj olacak mı? Şarj etmeyi deneyeceğim. Bir saat şarj edeceğim bunu ben. Bir saatin sonunda belki biraz şarj olur. Şu anda yerli yerine oturdu. Her şey yerinde olması gerektiği gibi. Şimdi 2x'ten alalım. Şimdi adaptörümüzü takalım fişe. Ve buradaki şarj girişine bunu takmamız gerekecek ama çok kirli. Hala temizledim temizledim çıkmamış. Tekrar voltmetre ile ölçmek istiyorum yine değerleri. Bu adaptörün buna ait olduğuna eminim. Şimdi şöyle bir şey. Üzerinde de yazıyor zaten. Ortasının artı olduğu yazıyor. Yanlardaki demirin eksi olduğu yazıyor. Böyle yaptığım zaman 4.67 volt 68 volt yazıyor bize. Direkt gösteriyor. Şimdi şurada eksi işareti olursa eğer siz buraya artıyı yanlış yere koyarsanız ve eksiyi de ters tarafa koyarsanız şurada eksi 4.6667 watt olarak göreceksiniz. Bu eksi demesi yanlış taktınız. Yani ters yönden geliyor akım demek. Artı artı da değil, eksi eksi de değil demek. Şimdi bu şekilde ölçtüğümüz zaman şu anda artının artıda olduğu, eksinin de ekside olduğu net bir şekilde hangi voltajı aldığımızı adaptörden görebileceğiz. Şimdi bu adaptörü takıyorum şarj cihazına. Şarj cihazını takıyorum cihaza. Bakalım şarj olabilecek mi? Evet, ışığımız yandı. Burası şöyle. Şimdi şarj olurken böyle yapsam birazcık döndü. Var, birazcık yaşam belirtisi var gibi.
Evet, şu anda piller şarj olmak üzere oluyor. Şu anda pillere şarj oluyor, yani hiçbir sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Bu şekilde 1 saat belki daha fazla şarj olursa, 1 saatten fazla şarj olması lazım. Çünkü miliamperi çok düşük. 160 miliamper çok düşük bir değer. Bu elektrikli küçük ev aletleri bu duvara asıldığı zaman günlerce bırakılabiliyor, kullanılmayabiliyor. Zaten bu adaptörün çok yavaş şarj etmesi gerekiyor ki pil sağlığını koruyabilsin. Biz bunu hiç kullanmadık sayılır. Yani o yüzden belki de bir sıkıntı olmamıştır. Çalışabilir piller. Ben bunu 1-2 saat şarj edeceğim. Dışarıya çıkacağım. Geldiğimde ev yanmazsa videonun devamını çekebileceğiz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Masamı temizlemekte çok ihtiyacım olacak. Böyle bir cihaza, böyle bir küçük elektrikli ev aletine, temizleme aletine ihtiyacım çok vardı. Çevremdeki küçük tozları, küçük şeyleri toplamaya, çekmeye ihtiyacım vardı. Umarım çalışır. Umarım güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bakalım, bayağı bir şarj olması lazım. Sonucunu ben de çok merak ediyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son şarja bırakmıştık. Bayağı bir şarj ettim yarım saate kadar. Daha fazla beklemek istemedim. Hemen açık kalmış. Cihazımızı da hemen test edelim bakalım. Şarjımız ne kadar dolmuş öğrenelim. 4.15 14 o civarlarda görünüyor. Ben şimdi bunu paketleyeceğim, kapatacağım. Öncelikle kapatalım, paketleyelim. Buradaki piller 1.5 volt, 1.20 volt, 1.20 volt, 1.20 volt şeklindeymiş. Bu tarzda şarjlı piller mevcut. 1.5 voltluk, 1.20 voltluk piller mevcut. Küçük piller mevcut. Onlardan iki tane bulabilirsiniz. Yan yana sıkıştırabilirsiniz belki buraya. Bir şekilde oldurabilirsiniz. Tabii ki burada plastikleri biraz kırmak zorunda kalabilirsiniz. Buraya iki tane kalem pil sığabilir yan yana. Ama uzunluk olarak sığmayacaktır. Evet, uzunluk olarak sığmayacaktır.
İyi sıkmak tabii ki bunu önemli. Çünkü bu iyi sıkılırsa, ki ben de sökerken çok sağlam sıkılmıştı, belliydi. İyi sıkılırsa havanın, tozun içeriye girmemesi gerekiyor. İçinin de toz olmaması gerekiyor. Bunun için iyice sıkmak gerekiyor. Ki bu normal bir plastik zaten. Yani buralarda içinde bir tarih falan olsaydı size şey gösterecektim. Çok eski bir cihaz olduğunu anlamanızı sağlayacaktım ama olmadı. Evet. Yeterince sıktık. Her şey sıkılı bir şekilde oldu. Şimdi haznemizi yavaş yavaş takalım. Birinci haznemiz bu. İkinci haznemizi içine yerleştiriyoruz. Üçüncü haznemi de bu da filtre oluyor. Tozları buna alıyor. Yani toz buradan gelmiyor motora. Bu sayede güzel bir şekilde çalışmış oluyor. Şurada bir tırnak gibi bir şey var. Burada da bir boşluk var. Bu tırnağı, bu boşluğu yerleştirdiğimiz zaman sadece burası kalıyor. Buradaki yaylı bölüm. Buraya da taktığımız zaman artık sapasağlam kalıyor. Şimdi çalıştıracağım. Şurada birazcık tozlar var. Evet. Son nefesini verdi şu anda. Hemen pili bitti. Biraz şarj oldu ve birazcık temizlik yaptı. Tabii az bir şey çalıştı. Yarım saat şarj oldu. 5 dakika bile şimdi 1 dakika çalıştı. O zaman bunu bayağı bir şarj etmemiz gerekecek. Şöyle takalım şarjımızı. Bu şekilde bir şarj olduğuna dair bir ledi var. Gerçekten çok parlak. Bu ledi engellemem lazım benim bir şekilde. Bu led çok kötü bir şekilde yanıyor. Buna ben kırmızı siyah bir bant keseceğim. Çok fazla led ışığı yanıyor. Gerçekten çok rahatsız edici.
Şimdi daha iyi oldu çünkü anlaşılıyor. Her türlü anlaşılıyor bunun çalıştığı, şarj olduğu. Hiç böyle aşırı parlak bir ışığa ihtiyacımız yok. Bu şekilde bir gün boyunca şarj olursa belki bir kullanabileceğiz. Güzel bir cihaz olacak. Masamı temizlerken, çevremi temizlerken, koltuğumu temizlerken çok işime yarayacak. Şimdi bunun yanı sıra Hepsiburada'dan aldığım bir paket var. Evet, şöyle göstereyim. Hepsiburada. Şöyle zaten ne olduğu yazıyor burada. Karga burun pensesi yazıyor. 15 milim olduğu yazıyor. Emba Bilişim Sanayi Ticaret Limited şirketi olarak görünüyor. Niğde'den çıkış yapmış. 26.03.2024 tarihinde teslim sipariş vermişim. Hepsiburada. Hepsi jet. embabilişim.com.tr. Bu şekilde bir paketimiz var. Kargo paketimiz. Zaten içindekini artık öğrendiniz ne olduğunu. Bu şekilde bir kargo poşetimiz var. Çok sağlam bir şekilde. Hiçbir sıkıntı yok. İçerisinde de şimdi açalım. Bu paketi açalım. Aslında bu paket açılışlarını en başa koyuyorum ama bu sefer en sonda oldu. Olsun, bu da çok önemli değil. Sonuçta bir pense. Aslında her evin içinde olması gereken en önemli malzemedir. Pensedir. Her evde olması gerekir. Bu karga burun pensesi biraz da uzundur. Çok çok işlevi çok iyidir. Yani bunu harika bir şekilde paketlemişler. Helal olsun diyorum. Gerçekten beğendim. Şimdi bunu yavaşça açalım bakalım. Evet, şu anda çıktı. Böyle Çince bir şeyler yazıyor. Çince ya da farklı bir dilde. Japonca da olabilir, Çince de olabilir. Farklı dilde bir yazılar var. Çok uygun bir fiyatı var. 160 TL. Yani piyasada 500 TL de satıyorlar. Bence çok güzel bir cihaz. Ağırlığı da var bayağı bir. Yani cihaz <laughs> demek de saçma olur ama şöyle bir kontrol edelim. Tabii ki ilk açılış, ilk kullanış biraz zor oluyor. Sonra doğru açılıyor. Şurada da Çince yazılar varmış. Çince ya da Japonca. Gerçekten şu anda evi bir pense kokusu kapladı. Evet, gerçekten pense kokuyor yani. Şuranın biraz daha açılması lazım. Evet, bu şekilde açılması lazım. Maksimum açılış şekli bu. Evet, buralar gayet sağlam. Buralar zaman sonra paslanıyor tabii. Sıvıya, suya değdirmemeniz lazım. Şurası keskisi oluyor. Bir şey kesebilecek miyiz? Bakalım keseceğimiz bir şey var mı? Hemen kontrol ediyorum.
Kesebileceğimiz eski bir şey arıyorum. Maalesef bulamadım. Hemen şöyle bir şey deneyelim. Böyle bir kilit mekanizması var. Hemen deneyelim bakalım kesiyor muymuş. Mutlaka keser. Kabloları da kesiyor. Evet. Kesmediğini öğrenmiş olduk. Ama bayağı bir zarar verdi. Hatta çeksem kopar artık. Yok. Fazla bir keskinliği yok. Sadece kabloyu ayarlayacak kadar yapmışlar. Yani bu aslında kabloyu tutup şey yapmak için. Ayıklamak için. Ucunu açmak için. Çok fazla bir keskin özelliği yok bunun. Şuralar elimi acıttı gerçekten. Şunu deneyelim. Bu da çok ince bir kablo. Aslında sert bir şekilde bastırsam kırılır. Evet, direkt geldi zaten. Yok, kesiyormuş. Gerçekten iyi kesiyor da o plastiği kesemiyormuş. Kablolar için güçlü bir şey. Şimdi yani bu karga burun her evde olması lazım. Bir şeyi ayarlarken ucundan böyle tutarak eğmek, düzeltmek önemli. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Sipariş verdim. Kargosu geldi. Güzel. Ben beğendim. Kokusu da var. Pense kokuyor gerçekten. Hoşuma gitti. Yani her evde olması gereken bir ürün bence bu da. Çok pahalıydı bazı ürünler. Bu bayağı bir uygun fiyatlıydı. Almayı tercih ettim. Yabancı firmaymış. Burada 150 milim olduğu yazıyor. Burada bazı bilgiler yazıyor, göstereyim size de. Bayağı bir ağır, bayağı bir sağlam. Hatta şuralarda çıkarabilirsek göstereyim. Çıkmıyor zaten. Buraları bayağı sağlam yapmışlar. Onu söyleyebilirim. Şurası bile işlevseldir. Şu bölge bile işlevseldir. Evet, orası bile işlevseldir. Buraya bir kablo koyduğunuz zaman, çektiğiniz zaman direkt ayıklamış olur. Buralardan da ayıklama yapabilirsiniz. Buralardan düzeltme yapabilirsiniz. Buradan kablo kesebilirsiniz. Gayet güzel bir pense. Hoşuma gitti gerçekten. Yani daha dandikleri var. Daha pahalıya. Burada yağ var. O yüzden şurada biraz darbe izi var ama çok da önemli değil benim için. Birazcık açılması için böyle hareket ettirmek gerekiyor. Hiç kullanılmamış. Evet, şu anda sıkıntı yok artık. Normal pensenin ucu daha kısa oluyor. Şu kadar oluyor. Bununki uzun. Şöyle karga burun şeklinde. Bu metallere yön verme şeklinde ayarlama yapabiliyoruz. Daha kolay oluyor. İhtiyacım vardı böyle bir şeye. Sipariş verdim. Artık bende de böyle bir şey var. Kullanabileceğim. Şöyle dolabımın kenarına koyayım. Bunlar da çöpü artık.
Şarjdayken de bir deneyelim bakalım. Çalışıyor mu? Evet, şarjdayken de çalışıyor. Ama piller değişecek, o kesin. Piller bitmiş. Bakalım, birazcık bayağı bir uzun bir süre şarj olması lazım. Sonucunu ben de merak ediyorum ama devamını getirmeyeceğim. Kullanılabiliyorsa kullanılacak, kullanamıyorsa pilini değiştirmek için video çekebileceğim. Eğer şarjı yarım saat bir saat gitmiyorsa pillerini değiştirmek için tekrar video çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Böyle içerikler var. Yapmaya çalışıyorum. Motivasyon da önemli tabii ki. İyi günler, iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar, iftarlar, sahurlar.